Allah razı olsun. Senelerce talebelere ders vermiş, maddi manevi, muallimlik yapmış bir kardeşimizdir sanırım. Bir soru tevcih ettiler. Soru şu. İslam'ın ikinci hücceti, delili sünnettir. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sözleri, lalü güher olan sözleri, bizim için örnek numune olan hayatı, ve ashabı içinde gördüğü örf olarak yaşanan şeylere sükut edip de öylesine bulmasını temin ettiği takvirleri, buna sünnet diyoruz. İçtimai hayatımızın, Müslümanlık hayatımızın bir yönünü bunlar teşkil etmektedir. Bunlar bir bakıma Kur'an-ı Kerim'in izahıdır, ilahi maksadı şerhidir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın İslami yaşayışının kristal kristal Müslümanlar arasında vücut bulmasıdır. Sünnette Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şeriflerini soru içinde tevcih ettiler. Hadis-i şerif Buhari Müslim'de ve daha pek çok kitaplarda bulunan bir hadis-i şeriftir. Arapça lafzı şudur. Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fe in lem yastati' fe bi lisanihi fe in lem yastati' fe bi ve Herhangi biriniz bir münker, şeriatın çirkin gördüğü bir şeyi görürse, mümkünse o eliyle def ediversin onu. Şayet eliyle bu işe muktedir değilse, eliyle yapamıyorsa, müdahale edemiyorsa, onu kavli yine cidali ile, mücahede-i ile, bazı nasihatla, yani diliyle reddediversin, def ediversin. Diliyle bu hakikati anlatmasına ve o münkeri dert etmesine de imkan, vasat şartlar müsait değilse, o zaman kalbiyle buzesin imanın en zayıf mertebesi de budur, buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi, içtimai hayatımızda, içtimai hayatımızı kemiren bir mikrop görüyoruz. Yavaş yavaş cemiyetimizi dize getirecek bir mikrop sirayet ediyor. Tefekilik gibi bir şey, ihtikar gibi bir şey üç beş tane adam bu mikrobu yaşatıyorlar aralarında. İleride bu sari bir illet halinde saracak cemiyeti, kanser gibi cemiyeti bize getirecek. O zaman sana düşen vazife, bunu dilinle men etmektir. Def etmek ve ref etmektir. Mevize-i hasene ile tefeciliğin zararlarını anlatma. İçtimai hayatı kemiren bir mikrop olduğunu anlatma. Zinanın sari bir illet, bir kanser, bir kangrak olduğunu anlatma, besleri tiksindirme, nefret ettirme, ondan vazgeçirmeye çalışma. Mev'ize-i haseneyle, kavli yinle temsil etmeyerek, ağır göstermeyerek, şiddetli, telkin etmeyerek, tatlılıkla anlatarak ki Kur'an'ın ruhuna uygun tebliğ şekli budur, o münkerattan onu vazgeçirmeye çalışmak lazım. Bunu da yaptırmıyorlar sana. Bir yerde hak ve hakikati anlatırken, Allah'a çok şükür Türkiye'mizde öyle bir şey yoktur. Anlatıyoruz biz rahatlıkla bunları konuşuyoruz bakın. Fakat öyle dönemlerde olabilir. Başka yerlerde de vardır yani İslam aleminde vardır. Siz kalsanız bir hak ve hakikati anlatsanız, anlattığınız o hak ve hakikati devletin temel nizamlarıyla alakalı bulanlar olur. İnan Ali anlatmanızı engel olurlar. O zaman yapacağın şey senin kötülüğü hitap eden insanlarla onların şahsından ötürü münasebet kurmamak, onlarla beraber olmamak. En azından kalbinde onlara karşı bir kırıklık hissetmektir. Münkeratı itikap eden bir insanın yanında olursan Allah muhafaza buyursun, onun o halini hoş görüyorsun demektir. Birisi zararlı meşrubat kullanıyor, birisi zinadan kendisini alamıyor. Birisi başka türlü ahbuyun ahlaksızlıklar irtikap ediyor. Onlar bu menhiyatı, münkeratı irtikap ederken sen onlarla münasebet kurar, kontak kurar, onlarla anlaşabilirsen, onların yaptıkları o şeyi hoş görüyorsun demektir. Ve bu azabı ilahinin umumu olarak gelmesine vesile olur. Adet haricine çıkıyorum burada, bir hususa dikkatinizi rica edeceğim. Bir cemiyet içinde büyük münkerat işlenebilir, büyük ahlaksızlıklar irtikap edilebilir. Ama o cemiyet içinde o ahlaksızlıkları def ve ref edecek, ve ağır, cevval dinamik bir cemaat var ise şayet para gibi gelen bela ve musibetleri yerin dibine geçirirler, o cemiyet kurtulmuş olur. Ama topyekun bir cemiyette, fenalıklara karşı canlı, kanlı, dinamik bir cemaat yoksa, ahlaksızlığın önünü alma mevzuunda yangına karşı itfaiyeci gibi savaşacak bir cemaat yoksa, bela ve musibetler topyekun o millete gelir. Onun için bir mümin münkeratın açıktan açığa işlendiği bir topluluk içinde o münkeratı açıktan açığa işleyenlere şahıslarından ötürü münasebet kurup anlaşmayacak. Bu kayıtla şunu arz etmek istiyorum. Biz herkeste bir seviyede münasebet kuracağız. Ahlaksızlık irtikap edenle ama onun şahsından ötürü değil. Belki meselelerimizi ona intikal ettirme niyetinden ötürü olacaktır. Bir zararlı işi yapan, bir menhiyat itikâb edenle dahi ben münasebet durup arkadaşlık tesis edebilirim. Ama derdim ve davam ona içirdiğim çay kadar hakikat anlatmaktır. Yedirdiğim yemeğin lokmaları sayısınca meselelerimi intikal ettirmektir. Onu içinde bulunduğu çirkemden kurtarmaya çalışmaktır. İşte böyle bir niyete matuk, böyle bir niyete bağlı benim o kötü kimseyle temasım dahi bir bakıma ibadet olur. İnan Ali. İmanın en zayıfı, mükerratı irtikap eden insanlara karşı kalbinde buz duymaktır. Dinde bunun adı el-buğdu Allah'tan ötürü buz etmektir. Allah'ı sevenleri sevmek bunun adı el Allah'tan ötürü sevmektir. Allah'ı sevmeyenler, Allah'ın kainatını kainattaki nizamı tahkir edenler, onlara karşı da buz edecektir. Efendimiz buyururlar ki, Şimdi, kema Ben insanları idare etmekle emrolundum. Tıpkı farzları yapmakla emrolunduğum gibi. İnsanları idare etmek, evirip çevirmek, şekil vermek, biçime koymakla emrolundum. Asıl emrolundum. Allah bana farzları emrettiği gibi bunu da emrediverdi. verdi. Bu şunet değil. İş mizazı ve değil, yüzünü ekşitme değil, tatlılık gösterecektiniz hakkın hatırı için, ona bir şey verebilmek için, onun için Hz. Musa ve Hz. Harun'a وَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنَا Cenab-ı Hak Kur'an'ında ferman etmektedir. Siz Firavun'a tatlı, içini okşayıcı sözler gibi söyleyin diyordu. Firavun'a öyle söyleyin diyordu. Firavun'la münasebet kuracaktın, yüzünü ekşitmeyecektin, hak ve hakikati anlatacaktın.